Bir tıp fakültesindeki en önemli öğe öğretim üyeleri. Bizim temel bilimlerdeki hocalarımız yıllarını bu işe vermiş olan tecrübeli, çok kuvvetli ve güvendiğimiz bir kadromuz var. Övünüyoruz kendileriyle. Bizim afiliye sözleşmemiz olan Memorial Bahçelievler Hastanesi ve Bakırköy Hizmet Hastanesi bu konuda isim yapmış hastanelerden. Ayrıca kütüphanemiz var. Kütüphanemizde 5000 tıp kitabı, Tıp Bilimleri Fakültesi ile birlikte 50 bine yakın eser. Ayrıca internet üzerinden PubMed'den her türlü kaynağa erişim imkanı söz konusu. Öğrencilerimiz 24 saat kütüphanede kullanabiliyorlar, kalabiliyorlar. Sessiz odalarımız var. Her öğrencimize ayrı bir öğretim üyesi danışman olarak veriliyor. Ve mezuniyetine kadar aynı danışman hocasıyla görüşmeye devam ediyor. Her türlü problemini bu şekilde yönetime iletebilmiş oluyor. Tabii bunlar önemli avantajlar. Öğrenci sayısının düşük olması, öğretim üyesinin de yüksek olması ve imkanların geniş olması bütün bunları öğrencilerimize sunmamızı imkan dahilinde kılıyor.